İşte Seher Gelin'in yılbaşı konseptli sunum masası. Gelinimiz balonlardan kırmızı mumlara, çam temalı runner'dan kokinalara kadar her şeyi düşünmüş. Yılbaşı sofralarının baş aktörü fırında hindi, hem davet sofralarına hem beş çayı masalarına yakışan yaprak sarması, kış aylarının en gözde lezzeti kabak tatlısı, maydanoz süslemeleriyle çam ağacı formu verilmiş patates salatası, glazür süslemeli yılbaşı kurabiyeleri, Bursa'nın adıyla müsemma lezzeti Bursa kebabı ve yılbaşı temalı gelin evi pastası masadaki ikramlardan bazıları.
Evet hanımlar, yılbaşı konseptli masama hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Yorumlarınızı bekliyorum.
Aşko, bayıldım. Bir saniye. 3 saniye bayılacağım.
Ayıl artık.
Ne yapmışsın?
Yemekler var ayıl ayıl.
Mükemmel.
Teşekkür ederim.
Mükemmel.
Sizler için yaptım bunların hepsini.
Bayıldım. Çok güzel olmuş.
Yaptırdım ve yaptım. Özellikle hindim lokum gibi sizler için pişirdim.
Dumanlar altına aldın. Kendin mi yaptın?
Sen kendin mi pişirdin?
Evet, eşimle birlikte yaptık.
Hadi bakalım tadınca göreceğiz.
Tabii.
Hindinin üzerindeki ne bu arada?
Hindinin üzerindeki size göstermek için çıkarmadım onu ben. Piştiğini gösteriyor. Piştiğinde o kırmızı şey atıyor. Normalde kapalı, piştikten sonra atıyor.
Anladım. Yani tam pişmiş bir hindi getirdin o zaman sen bize bugün.
Evet, lokum gibi oldu. <laughs> Evet, yorumlarınızı bekliyorum masama.
Hadi bakalım tadına bakacağız.
Ben masanı çok beğendim. Sadece yani bu çam çok uzun ve tabağı bunun üstüne koymak durumunda kaldık. Kaşıklar, çatallar burada. Yani hijyen açısından birazcık şey buldum. Yani hani keşke masanı çok beğendim o ayrı ama bir tık daha kısa olabilirdi.
Onu yoğunluktan, bu ikramlıkları hazırlamaktan düşünememişim. Kusura bakmayın. Ama yani ikramlıkları hazırladık. O kusuru da görmeyi verin.
Ben masanı çok beğendim ama şurada bir sunumluğuna takıldım. Burada gold bir sunumluk servislik görüyorum, pardon. Şurada gümüş bir servislik görüyorum. Sadece burada bir tane mi gold var?
Yok, burada da var.
Yok, daha var.
Aşağıda da var.
İkisini beraber mi kullanmayı tercih ettin?
Ya artık şöyle kafadan çıkalım ya. Ne olur. Yani artık gümüşle gold'u kullanabiliyoruz.
Yani ben takım seviyorum.
Artı bu kadar ikramla full gümüş ya da full gold nasıl bulabilirdim? Yani bir sürü ikramlık yaptım. Yani size 5-6 tane ikramlık yapıp 5-6 tane gold koyabilirdim yani.
Bulabilirsin, var. Yani çeyizinde alabilirdim mesela. Ben aldım.
Ya almadım ben.
Buldum. 7 çeşit var mesela bende.
Yani almadım ben.
Yani hepsini bir renk görmek isterdim.
Ya ben öyle bakmıyorum. Ben gold'la gümüşü kullanmayı seviyorum. Bunu söyledim zaten birkaç kez.
Mendillerini çok beğendim. Gerçekten çok güzel olmuş. Hepsinde de herhalde farklı farklı. Arkadaşlar bende kardan adam var.
Evet, farklı farklı.
Bende de kardan adam var.
Ben de çam ağacı.
Evet. Gerçekten çok şirin olmuş. Yani konsepte de çok uymuş, çok da şirin olmuş. Mendillerin rengi yani kurdele şeklinde de yapmışsın. Gerçekten çok güzel olmuş. Eline emeğine sağlık.
Sizler için yaptım.
Sofrayı da çok güzel hazırlamışsın. Burada hepsini kendin yapmamışsındır herhalde.
Yok, hepsini kendim yapmadım. Annem bana özel virekke deniyor. Ekşi erikli çorbası var yöresel. Onun dışında ayran aşı var yöresel. Onun dışında kabak tatlımız var yılbaşına özel. Ben yaptım. Sarmaları ben yaptım. Kurabiyeleri ben yaptım.
Burada cam kapta böreğe benzeyen bir şey var. O nedir?
Perde pilavı annem yaptı.
Ellerine sağlık. Perde pilavını biz biraz daha farklı biliyoruz normalde. O yüzden börek zannettim ben onu.
Yok hayır, biraz hamurunu ince yaptı. Çok hamur hamur sevmediğimiz için biz hamurunu ince yaptı.
Hı hı. Evet.
Ama yine de şeklini klasik perde pilavı şeklinde de verebilirdiniz sanki.
Yani zaten çok fazla abartı bir şekilde farklı değil.
Şimdi tabakların çok sade, şık bir takım. Bence bu çatal bıçaklar çok aşırı günlük kalmış. Yani günlük bir çatal bıçak gibi duruyor. Hani birazcık daha en azından şekil olarak belki farklı bir şey kullanılabilirdi. Yani dümdüz günlük, ben günlükte mesela bunları kullanıyorum. Ona keza bardakların da desen olarak yani tabaklarınla yakıştıramadım ben. Tabakların çok güzel, fazla hareketli kalmış.
Fazla hareketli kalmış sanki. Yani ben gene kaşıkta gold görmek isterdim dediğim gibi.
Hani
Çünkü şöyle tabak, bardak okey ama kaşık gümüş. Dediğim gibi gold görmek isterdim. Bu çok sade kalmış.
Hiç kullanmıyor musunuz gold yemek takımında gümüş çatal bıçak takımı?
Takım olarak kullanıyorum. Takım olarak kullanıyorum. Bana çok...
Bir de bunun neresi sade? Yani çok zarif değil mi?
çok zarif ama çok benim günlük kullandıklarım mesela bunlar. Hani biraz daha gold'u olsun olmasın, yani en azından deseni şekli olan biraz daha yani tabaklarla uydurabilmek adına çok spor kalmış bence bunlar.
Benim de.
Tabakların birazcık daha gold ve gösterişli, daha bombeli tabaklar. Ve birazdan şimdi çorbalarını vesaire de içeceğiz. Burada umuyorum bir kaza bela olmaz. Çünkü runner'ım ciddi anlamda sallıyor beni. Deprem oluyor burada.
Evet, benim de aynı şekilde.
Çok korkuyorum. Elimize alıp artık kullanacağız. Arkadaşım da söyledi gerçi ama hani evet çok güzel, konsept olarak çok şık ama burası biraz tehlikeli olmuş. Yani günlük hayatta bunu kullanırsam burayı kesmekte fayda var bence. Biraz sorun oluşturabilir.
Keşke daha evet ortada tutsaydın bu runner gibi kullandığın süsü.
Bu sefer de çok kesik olacaktı. Böyle uzaması daha gösterişli.
Ama biz nasıl
Gösterişli ve tehlikeli.
Evet.
yiyeceğiz?
Çünkü şey normal runner değil yani. Masaya yapışan bir tarzda değil böyle. Bol kalıyor.
Hı hı.
Ama mesela şuradaki arkadaşımızın çatal kaşıkları kar
Üç boyutlu gibi bir şey.
Hepsi karların içinde.
süslemelerin içinde kalmış.
Evet.
Bunlar
Ve onunla yemek, tatlı.
Evet, onlar için yenisini peçeteyle sunum yaparım size.
yani iyi olur. Bunları kullanmak biraz zor olacak çünkü buradan.
Tabii.
Bir de ben şeye takıldım. Gördüğümüz kadarıyla hepsi porselen, bir tek burada cam bir servisliğimiz var.
Ya şöyle dediğim gibi onu annem yaptı, bunu komşum yaptı. Onların getirdiği sunumluklarla servis etmek istedim.
Aşağıya da koyabilirdim. Aşağıda da var bu arada. Hani böyle bütün duruyor ama bu burada olmamış.
Ama salatam da burada olsun yani şimdi.
Aşağıda da hoş duruyor. Onları da gördük.
Ama nasıl uzanırdınız? Yani zeytin salatası, benim yaptığım zeytin bu.
Sen servis ederdin. Sen servis ederdin.
<laughs> Olsun ederdim de yani benim yaptığım zeytin yani göstereceğim.
Ya görüşümü söylüyorum.
Oradan
Bence biraz bozmuş o. Evet, masasına bayıldım. Güzeldi. Ama birkaç eksiği vardı. Onları da söylemek zorundaydım.
Çatal kaşıkların bu kadar konuşulmuşken fiyatları nedir acaba?
nasıl olmaz? Çatal bıçak takımım 2500 TL. 12 kişilik.
Ama ben de gerçekten buraya bir gold tamamlamak isterdim yani. Hadi bunların yine farklı farklı olması bir nebze hani evet hepimizin evinde fazla fazla olmayabilir ama hani ikinci bir gold takım bence olabilir artık. Hele ki şu günümüzde gold çok fazla kullanılmaya başladı artık. Ben isterdim şahsen.
Ya gold çatal bıçak takımım da var ama ben bunları daha zarif gördüğüm için, yılbaşına daha uygun, daha tarzını güzel gördüğüm için bunu tercih ettim. Sanki hiç evinizde gold sunumlukla gümüş kullanmadığınız gibi konuşmayın gerçekten.
Ben kullanmıyorum günlük hayatımda.
Kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Tercih etmiyorum.
Çünkü günlük hayatımda da gold ayrıca kendime göre iki tane gold takımım var.
Gerçekten mi? Hiç inanmıyorum.
Günlüğüm ayrı, normalim ayrı.
<laughs> Şimdi ben burada 20 çeşide yakın yemek yaptım.
Evet, elinize sağlık.
Tek çeşit, tek renk mi yapacaksınız? Çok merak ediyorum yani. Kaç çeşit yapacaksınız?
En azından çatal kaşıklarım uyumlu olacak.
Herhalde 5-6 çeşit yapacaksınız.
Hayır.
O da tek renk olacak.
Siz yorumu karıştırdınız herhalde. Ben diyorum ki bunların farklı olması olabilir ama çatal kaşıklarınızda gold isterdim. Evet, çatal kaşıklarımda gold göreceksiniz.
Peki siz? Sizin masanızı çok merak ediyorum. <laughs> Yani kaç çeşit yapacaksınız çok merak ediyorum.
Yarın göreceksin.
Herhalde 5-6 çeşit olur.
Bence yarın görünce şaşıracaksın.
O kadar bile olmaz.
O kadar olmaz. Bakalım.
Yani o kadar yapacaksan helal olsun derim yani. Tek renk, cam olmaksızın, gold'la kromun karışmaması.
Yani senden alt kalmam bence. Yani ben bir tek bardaklarımda kullanacağım. <laughs> Onu söylüyorum.
O zaman bu eleştiriyi kabul etmiyorum. <laughs> Söylediniz ya sadece bardaklarımda kullanacağım diye, o zaman benim de kullanmam normal.
Hangi eleştiriyi? Ben sadece çatallara takıldım.
Sadece diye bir şey yok. Tek bir şeyde bile kullanıyorsanız,
Yok, iki tane bak. Burada cam var. Burada gümüş var.
tek bir şeyde bile sen kullanıyorsan
Ama porselen bardak nereden bulabiliriz?
Ama burada iki tane var.
nasıl?
Yok yok, sadece benimkinde yani gümüş detayı yok.
Krom.
Evet.
Öyle demişti aynen.
Gümüş detayım yok.
Bence Melek kesinlikle kendi gününü oynuyor. Yarın göreceğiz zaten. Yoksa neden bayıldım dediği ve bayıldığı masayı eleştirsin? Bunun başka bir açıklaması olamaz bence.